Herkese merhaba arkadaşlar, ben e, neydi Oyuncu Türk. Yanımda kardeşim Süleyman ve Halil var. E, bugün sizlerle birlikte iki üç dört kişilik oyun oynuyoruz. E, az önceki videomuzda e, kağıttan e, kılıç yapmıştık. Onu izleyebilirsiniz.
İkinci videomuz.
E, açıklamalara linkini bırakacağım o, o videonun. Neyse arkadaşlar, şimdi başlıyoruz.
Abone olun. Abone olup ve like atmayı unutmayın.
Oyuna başlıyoruz arkadaşlar. üç kişilik açacağız.
Aç.
Girelim kupaya.
Ben mavi olacağım he.
üç kişilik şey açıyorum elmastan.
Ben kırmızı.
Hepsini ben seçeceğim bu sefer. Sonrakini de siz seçersiniz.
Araba mı?
Arkadaşlar on dakikalık olacak. on dakikayı geçemeyiz. Bunu seçiyorum.
on dakikalık mı? Ben geçeceğim ben.
Bunu seçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hangi oyunlarımı oynamak istiyorsanız yorumlara yazın. Hadi başlayalım.
Ya o ne ya?
Ben de bilmiyorum, bir şeyler seçtim.
Ben ben kırmızıyım.
Dur lan dur.
Ben maviyim. Ya ben maviydim.
Ben ben kırmızı.
Dur ben şunu şuraya
Çevir çevir ya.
Ben şunu şuraya getireyim. Hı.
Ay!
Ah patladım.
Aa, onun kim aldı?
O ben aldım.
Hadi be.
Ay.
Aa, ben aldım. Aa.
Ben aldım.
Aa, ben yorul. Ben yorulmadım.
Çok. Ya.
İşte bu arkadaşlar.
Bu ne be?
Bu ara e, kırmızı olan Halil, yeşil olan Süleyman, mavi olan da benim.
Oh. Sen yüzünden oldu.
Bakalım kim kazanacak. Durun bir dakika, oyunun sesini kısacağım.
Hua!
Lan dur dur, oyunun sesini keseceğim.
Lan yap. Ya o kadar size kısma.
Ha şimdi geliyordur inşallah sesi.
Hadi be.
Oğlum bunların üstüne geçeceksiniz.
Saklanmalıyım. Muaz beni vurabilir herhalde.
Ben seni vurmayacağım.
Aa öldü.
Aa ben niye aldım lan, bunun üstüne gelince ölüyormuşuz.
Evet bomba var herhalde.
Onu niye söylemediniz? Bu ara ben bilmiyordum.
Ne be?
O ne? Taş mı? Bakayım.
Ben kazandım hep.
Ya ya işte sen kazanıyorsun.
Nasıl ya?
Hep ben kazanacağım.
Ben bir aldım.
<laughs> Süleyman ağladı.
Kaybedeyim ben.
Aa ağladı.
Bu ne oğlum ya? Bir verdi bana. Sen birine sıkın.
Aa!
Lan çok verme.
Sima kafayı yiyor.
Ya ya Ali hile yaptı.
Gel bak. Ne eylesi? Seni vurdum.
Gel lan buraya.
Gel bak.
Ya ben sıkamadım ya.
Baba video çekiyoruz.
Sus sus.
Bak hele sana kim vurdu oğlum? Doğru söylesene. Dışarıdan mı dövdüler seni?
Ya.
Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu durdurmuşum. Hadi devam ediyoruz.
Babam geldi ya.
Ya ben kaybettim ya, bana ne?
Ya babam geldi ama. Babam geldi ama.
Bana ne?
Aa, üç yaptım.
Ben kazanıyorum. Ay bu çok zor ya.
Ben kuşu vururum.
Ben bunu yapamıyorum.
Tamam.
Hadi be.
O ne?
Ya bu çok zor.
Ya, ya çek elini çek.
Lan ne yapıyorsun? Nereden gelecek?
Heh, geldi. Vurdu.
Ben de vurdum, ben de vurdum.
Vuramadım. Nasıl vuramadım ya?
Süleyman'la biz vurduk.
Ben vuramadım.
Hadi be.
Vurdum.
Aha hepimiz biriz. Lan ben yanlışlıkla attım.
<laughs> Kaybetti.
Oo, yedik, yedik, yedik.
Vurdum. Vurdum.
Oha.
Vurdum.
Ben benim taşım yok.
Final, finalmiş.
Siz kazandınız.
Yedikti.
Aa, vuramadık.
İkiniz de aynı puanı aldınız.
Ali çak.
Ya of ya Süleyman çok bağırma.
Evet, yedi aldı. Muaz sıfır aldı.
Aa ben de yedi aldım.
<laughs> Simon'a beş yaptı lan çocuk.
Ben de, ben de beş.
yedi yedi.
İkimiz kazandık.
Tada.
<laughs>
Evet. Video bitti. Tada.
Yani başka. Yine oynayalım bunu.
Lan ne bitmesi?
O ne? Ne çiziyorsun Muaz sen ya?
Aa reklam çıktı buraya.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
He arkadaşlar yine devam. Ya nerede sonuna geldik?
Ya şimdi ben.
Şaka yaptım.
Şimdi ben seçiyorum.
Şimdi yine aynısını sen seç.
Ya ben ya.
Ha, dur iptal et. Heh, seç.
Dur.
Bak videoyu durdurma döverim seni.
Bu.
Siman gülücüyü seçsene, o güzel.
Bu. Cücücü seçtim.
Seçmedin ki.
Bu.
Ya o çok saçma.
Öf, güzel tabii.
Neyse o da güzel.
Bu.
Ya onu niye seçtin?
O da güzel.
O da güzel. Kolay yani.
Bu.
O mu?
O, o oyunun var ya ben taktiğini biliyorum.
Ya.
Hica. Ben Hica seçmiştim. Hadi Yusuf. Yusuf.
Kırdım.
Ya ne bağırıyorum? Tamam vurdun.
Bu ya.
Yarışma.
Kazandı.
Hepimiz bunları biz yapamıyoruz. Onun taktiğini bilenler e, videoya yorumlara yazsınlar.
Ben bunu iyice...
Ben bir kere yapmıştım ama nasıl yaptığımı bilmiyorum.
Hadi be.
Aa ben atamadım.
Aa Halil'de üç oldu.
Ya niye kazanıyorsunuz?
Halil'de üç oldu. Man elini çek.
Bunu biz kazanıyoruz hep. Evet, siz ikiniz kazandınız.
<laughs>
Oo Halil çok.
Evet.
<laughs>
Ayakkabı çiz ya.
Ayakkabı çizerim ha bak. Sizi döverim.
Çiz çiz.
Biz de Ali de dört olduk.
O nasıl dört puan alıyorsunuz?
Ali sen benden.
Vaa! Dev Halil geliyor.
Ma, ma Halil.
Vaa!
Ma.
Lan bağırma bağırma.
Vaa!
Bir kazandı.
Evet.
Teşekkürler Halil Efendi.
Bağıranı videodan atıyorum.
Ya bu çok zormuş ya.
Oo.
Bak senin yüzünden arkadaşlar bizi izlemeyecek.
Aa gitti be.
Oo, what?
Hayır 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 hayır.
Gol.
Süleyman attı. Sen kendi kalene atıyorsun.
Madya hala.
Boş.
Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Git bakayım sen.
Allah Allah.
Madya
Gol.
E ne yapayım?
kulemizi alıyor. Hı.
At bana.
Hı. Hadi be.
Ne? <laughs> Aa maç yok.
Aa, yakala.
Hayır. Savaş topu.
Gol atmasına izin verme.
Uya!
Biz gol atamayız. Çok saçma.
Hadi yakala. Hadi be.
Hayır be.
Huaçu.
Ya gol değil, gol değil, gol değil, gol değil.
Lan Maxi sa Silo ne yapıyorsun salak Silo?
Ay ay ay. Ay ay yaptı.
Senin yüzünden gol yiyeceğiz.
Ay ay diyemezsin. Aa Allah'ım seni tokat at.
İşte bu Silo çak. Aferin sana.
Abi ettim be.
üç bir yandı.
Hmm.
Beş aldım.
Ben dört, ben de beş oldum.
Beş.
Ya sen
Ben de beş oldum.
Yedi oldu.
yedi oldu.
Aa, ben yedi oldum. Ben ben ben.
Aa ben seçildim. Aa. En çok basan kazanıyormuş.
Ha. Çok sıkıcı.
Ne bunu?
Aa bu ne? Çok kolay.
Ben bu oyunu çok iyi biliyorum.
Buraya atacaksın buraya.
O duvarı geçemezsin ki. Kırdı. Teşekkürler.
Aa duvar vardı değil mi? Niye söylemiyorsun?
Siman'da.
Aa benim kırdığım yer geldi. Attı.
Eee <laughs> mal. Mal ne yapıyorsun?
Ma ne yapıyorsun? Belamlı mısın?
Küfür etme lan.
Ali beni kurdum yere atlıyor.
Oraya vurursan direkt uçarsın böyle.
Kapıyı kırıyorum ha. Al bakayım.
Aa çok güzel yere gitti sıra. Bende sıra lan.
Yapamaz, yapamaz, yapamaz.
Muazzam sana delik açtım. Siman'ı geç. Vur golünü.
İşte bu.
Siman hadi sen de vur golünü, ben en son geleceğim yanınıza. Ne vuruyorsun gerizekalı?
Allah!
Sen sıraya Halil sen gol attın.
Ya bu ne? Ne oldu orada?
Ben sana burası yedi olduğunda at.
Ben bana vuruyor. Vur Siman, ben sonra gelirim.
On selam.
E sen malsın malsın da.
<laughs> Selam.
Lan küfür etme.
Hadi bana vur vur.
Öyle sektirip at. Bak şuraya.
Bana fırlat bana.
Süleyman'a diyecek ki.
Aa düşüktü lan Halil'i.
Oh canıma da değsin. Hala gol atamadım.
Aa ben attım değil mi lan? Ben de diyorum niye ben atamıyorum.
Sen attın lan, ne, ne istiyorsun? Çocuk mu?
Ya.
Teşekkürler.
E Salih sen gol attın.
<laughs>
Atamazsan var ya ineksin sen.
Atarım atarım, hayırlı olsun kardeş.
Atamazsan sen bundan sonra ineksin. Arkadaşlar atamazsa Halil'e inek deyin.
Attım al.
Ver ben sana atayım.
Ya.
Evet.
Ya. Ya baba atma.
Evet altı oldu.
Altı. Sen zaten kazanıyorsun. Aa eşit oldu.
Yedi oldu. Öldün. <laughs>
Aa.
Aa ben bunu.
Ben bunun taktiğini biliyorum. Ben böyle yapıyorum bak. Böyle yapınca kazanıyorsun.
Boş ver.
Aa benimki gitmiyor.
Oo! Oo yine aldım. Bas gaza şimşek bas. Bas gaza şimşek bas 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 bas. Bas gaza şimşek bas.
Hua!
Banksy gitmiyor. Ya bozuldu. Bozuldu.
Kazandın çünkü.
İyi.
Ya sekiz oldu.
Al bakayım.
Şimdi döverim ha. Ya ikiniz kazandınız.
Sekiz sekiz.
Bana salsanıza ya.
Oydu.
Bana salın, berabere kalak.
Berabere nasıl abi?
Oo, bana bir şey çıktı. Ya!
Sivani yerini kaptım.
Salak Süleyman.
Geber bakayım.
Ya inek.
<laughs> Sana ne vururum istediğimi. Geber bakayım.
Ya Ali ben onu.
Aa Süleyman bir.
Ben iki iki yaptım.
Ben sıfır.
Ah! Niye yanına gittim ya?
Aha.
Öf ya. Muaz gebert Sivan'ı.
Kaç kaç.
Kaç kaç bebek.
Ha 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 ha.
Ya, ya ben ben suçlusun.
on yaptı.
on oldu. Ben on bir oldum.
Evet on oldu.
Aa ben de on oldum.
Bu çarptı. De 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 de.
Ya hepinizi kabul size. Oynamıyorum ben, oynamıyorum.
Vallahi Halil kapışacağız arkadaşlar. Süleyman gitti.
Evet video bitti.
Bakayım kaç dakika? on dakika yirmi üç saniye.
Ya, ya şimdi ben
Herkese görüş. Ya sus. Arka...
ya ben PUBG oynayacağım.
Herkese görüş görüşürüz arkadaşlar.
Babama söyleyeceğim. Ondan P U B G oynayacağım.
Herkese görüşürüz arkadaşlar. Sonraki videolarda bye bye. Kendinize iyi bakın.
Yine babama söyleyeceğim.
Pardon.
Ya P U B G oynayacağım.
beş like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu da bir de abone olun. Ee, şey bonus çekiyoruz. Bonusu izlemek isteyenler izlesin. Arkadaşlar kanalım burada. Böyle bayağı bir videomuz var. Buradan abone olabilirsiniz. Görüşürüz.